Arkadaşlar merhaba. Harp Okulları aday çağrılarının altıncı günündeyiz. Vakit kaybetmeden bugünkü videomuza hızlı bir şekilde geçelim. Hava Harp Okulu'na baktığımızda arkadaşlar bugün kayda en son bin dört yüz elli altıncı adayı çağırdığını görüyoruz. Dün ile bugün arasında Hava Harp Okulu'nda yetmiş bir kişilik bir artış gerçekleşti. Hava Harp Okulu istihkam sınıfına baktığımızda bugün kayda arkadaşlar en son yüz kırk ikinci adayı çağırdı. E, dün ile bugün arasında yüz on altı kişilik bir artış gerçekleşti. Dün paylaşmış olduğumuz videoda istihkam sınıfında, e, artışlar beklediğimizi söylemiştik. Bugün arkadaşlar ciddi bir artış gerçekleşti. Önümüzdeki günlerde, e, bugün kayda çağrılan adayların kayıt yapma durumuna göre buradaki sayı yukarılara doğru tırmanabilir. Deniz Harp Okulu bugün kayda en son bin iki yüz yetmiş birinci adayı çağırdı. E, dün ile bugün arasında Deniz Harp Okulu'nda iki yüz on kişilik bir artış var. Sahil Güvenlik bugün kayda en son dört yüz doksan ikinci adayı çağırdı. Sahil Güvenlik'teki artış miktarı doksan kişi. E, Kara Harp Okulu sayısal puan türünde bin sekiz yüz yetmiş dokuzuncu adayı çağırdı bugün. Dün ile bugün arasındaki artış miktarı üç yüz elli kişi. Kara Harp Okulu sayısal puan türünde arkadaşlar bu sene normallerin üzerinde bir aday çağrısı yapıyor. Şu ana kadar sayısal puan türündeki aday değerlendirme puanı sıralarının gelmiş olduğu nokta, e, bu sıraların daha da yukarıya tırmanabileceğine işaret ediyor. E, Kara Harp Okulu eşit ağırlık puan türünde bugün kayda en son bin yirmi yedinci adayı çağırdı. Eşit ağırlık puan türündeki artış miktarı yüz altmış dokuz kişi. E, Kara Harp Okulu sözel puan türünde bugün kayda en son iki yüz yedinci adayı çağırdı. Sözel puan türündeki artış miktarı da arkadaşlar otuz sekiz kişi olarak görünüyor. Erkek adayların harp okullarına ait aday çağrı sıralamalarını geçen yıl çağrıların altıncı günündeki sıralamalarla karşılaştıralım. Bugün arkadaşlar Hava Harp Okulu kayda en son bin dört yüz elli altıncı adayı çağırmıştı. Geçen yıl çağrıların altıncı gününde altı yüz üçüncü adayı çağırdığını görüyoruz. Hava Harp Okulu İstihkam sınıfı bugün kayda en son yüz kırk ikinci adayı çağırdı. Geçen yıl arkadaşlar İstihkam sınıfı kayda en son iki yüz sekizinci adayı çağırdığını görüyoruz. Deniz Harp Okulu bugün kayda en son bin iki yüz yetmiş birinci adayı çağırdı. Geçen yıl Deniz Harp Okulu çağrılarını altıncı gününde bin yirmi üçüncü adayı çağırmış durumda. Ee, Sahil Güvenlik bugün kayda en son dört yüz doksan ikinci adayı çağırdı. Geçen yıl ise Sahil Güvenlik kayda en son üç yüz yetmiş dokuzuncu adayı çağırdığını görüyoruz. Kara Harp Okulu'na baktığımızda, e, sayısal puan türünden Kara Harp Okulu bugün kayda en son bin sekiz yüz yetmiş dokuzuncu adayı çağırdı. Geçen yıl ise, e, sayısal puan türünde kayda en son bin üç yüz altmış sekizinci adayın çağrıldığını görüyoruz.
Ee, Kara Harp Okulu eşit ağırlık puan türünde bugün kayda en son bin yirmi yedinci adayı çağırdığını görüyoruz. Geçen yıl ise eşit ağırlık puan türünde kayda en son sekiz yüz ikinci adayı çağrılmış. Son olarak Kara Harp Okulu sözel puan türünde bugün kayda en son iki yüz yedinci adayı çağırdı. Geçen yıl ise sözel puan türünde en son yüz otuz sekizinci adayın çağrıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bugünkü sıralamalar geçen yılki sıralamalarla arkadaşlar karşılaştırıldığında genel olarak okulların çağırmış olduğu aday sayıları geçen yıla kıyasla daha iyi. Umarım okullar daha fazla aday çağırıp sıralamaya giren adayların mümkün olduğu kadar okula girerek intibak eğitimini görmesini ve gerçekten okulu isteyen, bu mesleği yapabilecek olan kişilerin okula girmesini sağlar. Erkek adaylardan sonra kadın adaylara geçelim. İlk olarak Hava Harp Okulu'yla başlıyoruz. Hava Harp Okulu bugün kayda yeni aday çağırmadı arkadaşlar kadınlarda. elli dördüncü aday da beklemekte. Deniz Harp Okulu bugün kayda en son altmış sekizinci sıradaki adayı çağırdı. Deniz Harp Okulu'nda artış miktarı on üç kişi. E, Sahil Güvenlik bugün kayda en son on dördüncü adayı çağırdı. Sahil Güvenlik'teki artış miktarı yedi kişi. Kara Harp Okulu sayısal puan türünde bugün kayda en son yüz yedinci adayı çağırdı. Dün ile bugün arasındaki artış miktarı on dört kişi. E, Kara Harp Okulu eşit ağırlık puan türünde bugün kayda en son altmış altıncı adayı çağırdı. E, eşit ağırlık puan türündeki artış miktarı da on iki kişi olarak görünmekte. Burada arkadaşlar yorumlarda sormuş olduğunuz bir soruya açıklık getirmek istiyorum. E, tabloda görmüş olduğunuz aday değerlendirme puanı sıraları erkek ve kadın adaylarda ayrı ayrı ilerliyor. Mesela burada Hava Harp Okulu'nda görmüş olduğunuz elli dördüncü sıralama yalnızca kadın adaylara ait olan sıralama. Kadın adayların sıralaması erkek adaylara dahil değil. Kadın adaylara ait bugünkü sıralamaları geçen yıl çağrıların altıncı günündeki sıralamalarla karşılaştıralım. Hava Harp Okulu'nu incelediğimizde bugün kayda en son elli dördüncü adayın çağrıldığını söylemiştik. Geçen yıl çağrıların altıncı gününde Hava Harp Okulu kayda en, en son yirmi sekizinci adayı çağırdığını görüyoruz. Bugün Deniz Harp Okulu kayda en son altmış sekizinci adayı çağırdı. Geçen yıl çağrıların altıncı gününde Deniz Harp Okulu yirmi sekizinci adayı çağırmış durumdaydı. Sahil Güvenlik bugün kayda en son on dördüncü adayı çağırdı. Geçen yıl Sahil Güvenlik kayda en son yirmi ikinci adayı çağırdığını görmekteyiz. Ee, Kara Harp Okulu sayısal puan türünde bugün kayda en son yüz yedinci adayı çağırdı. Geçen yıl Kara Harp Okulu sayısal puan türünde kayda en son kırkıncı adayı çağırdığını görüyoruz. Son olarak Kara Harp Okulu eşit ağırlık puan türünde bugün kayda en son altmış altıncı adayı çağırdı. Geçen yıl ise eşit ağırlık puan türünde kayda en son kırk sekizinci adayın çağrıldığını görüyoruz arkadaşlar. Erkek adaylarda olduğu gibi kadın adaylarda da okula çağrılan aday sayısında dikkat çekici bir artış olduğu görünmekte.
Umarım bu artışlar daha yukarılara doğru devam eder. Harp okullarına ait aday değerlendirme puanı sıralamaları bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuzu kapatmadan önce e, videomuza beğeni bırakırsanız seviniriz. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz de kanalımıza abone olursa bize destek sağlamış olurlar. Yarın tekrar kaldığımız yerden görüşmek üzere. Hepinize başarılar.